Alexander Graham Bell'in telefonu icat etmesiyle birlikte bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar her evde neredeyse artık ankesörlü telefonlar kullanılmaya başlanmıştı. Ve bu ilerleyen süreçlerde artık ankesörlü telefonların teknolojiyle harmanlanıp daha farklı versiyonlarının çıkması için yollar aranıyordu. Amerikalı mühendis olan Martin Cooper bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Motorola şirketinde çalıştığı sırada cep telefonunu icat etti ve böylece kablosuz iletişim mümkün hale geldi. yirmi üç santimetre uzunluğunda ve bir kilo yüz gram kütleye sahip olan Motorola DynaTAC isimli ilk cep telefonu tam dolu şarj ile yalnızca otuz beş dakika kullanılabiliyordu ve on saatte de bunun şarjı doluyordu dostlar. Peki bu cep telefonlarının ankesörlü telefonlardan farkı ne? Şimdi ankesörlü telefonlarda biz sesi nasıl iletiyorduk? Sesi tabii ki de teller üzerindeki titreşimlerle iletebiliyorduk. Hatırlıyorsanız dostlar evlerinizde telefon kabloları vardı, böyle ince bir kablo. Biz bununla konuştuğumuz zaman ülkenin her yerine aslında ulaşabiliyorduk. Fakat radyo frekanslarının devreye girmesi, uyduların devreye girmesi, uyduların artık uzaya gönderilmesiyle birlikte ankesörlü telefonlardan yavaş yavaş böyle radyoların frekansıyla birlikte telefonu da radyo sistemlerinin üzerine katmaya başladılar. Ve telefon Motorola'nın girişimleriyle oluşmaya başladı dostlar. Düşünün, bir kilo ağırlığında ve yüz gram. Yani şu an elimizde tuttuğumuz telefonlar neredeyse yüz yetmiş gram, iki yüz gram, üç yüz gram ağırlığında. Sizin cebinizde böyle kocaman yirmi üç santimetre boyunda bir kilo yüz gram ağırlığında bir telefon olduğunu düşünsenize ve bin dokuz yüz yetmiş üçlü yıllarda böyle yaşlı dedelerin böyle cebinden çıkarıp Motorola'yı böyle masaya bıraktığı zamanları hatırlarsınız illaki. Çocukluğunuzda görmüşsünüzdür böyle. Oo, cep telefonu, hani bakayım nasıl bir şey bu? Oo, evdeki telefondan çok farklı. Bunun her yere konuşabiliyor musun? Dur bakayım evdekileri bir arayayım deyip böyle deneme aramaları oluyor diye. Böyle çok çok değişik bir icat aslında. Düşündüğünüz zaman yani evde sabit böyle oturup ciddi bir şekilde telefonla konuşurken artık yani bir tarafımızda taşıyabileceğimiz bir cep telefonu modeline döndü artık dostlar. Şimdi Türkiye'ye ne zaman geldi bu cep telefonu? Ya tamam, dünyada bin dokuz yüz yetmiş üç yılında icat edildi ama Türkiye'ye ta yirmi sene sonrasında geldi dostlar. Yani bin dokuz yüz doksan bir senesinde ilk olarak araç telefonları olarak bir G teknolojisi Türkiye'ye getirildi. Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi ise yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleşti dostlarım.
Ve zaten bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra çok hızlı bir şekilde ivme alarak zaten iki bin on iki bin on beşli yıllardan sonra kameralı sistemler de geliştirilmeye başlandı ve artık zaten cep telefonu üzerinden her işlemi yapabilecek boyuta geldik dostlar. Yani cep telefonu bizim için hem bilgisayar oldu, hem iletişim aracımız oldu, hem de karşı tarafla bağımızın koparılmayacak bir uzvumuz gibi oldu böyle. Yeni bir uzvumuzmuş gibi oldu. Düşünün yani telefonu kullanmadığımız zamanki anlarda ne yapıyoruz? Şarjı bitti. E ne yapacağız şimdi? Kimle iletişime geçeceğiz? Hangimizin evinde artık ankesörlü telefon var? Kimsenin evinde ankesörlü telefon kalmadı artık. Bundan yaklaşık kırk sene önce herkes masa başında oturup ankesörlü telefondan çevirip böyle ondan sonra konuşurdu saatlerce. Ama artık kimsenin evinde ankesörlü telefon kalmadı. Elektrik icat edildi mesela. Elektrik şu an olmasa biz ne yapacağımızı bilmiyoruz değil mi? Çok acayip. Gerçekten çok acayip icat bunlar. Şimdi elimizde tutuyorum mesela, ben de şu an tutuyorum telefonumu. Hani hiçbir anlamı yokmuş gibi geliyor değil mi? O kadar çok alışmışız ki sanki böyle su içermiş gibi kullandığımız bir icatmış gibi geliyor bize. Hiç icat olduğunun bile farkına falan varmıyoruz böyle. Ama aslında düşündüğünüz zaman birçok işinizi gördüğü, birçok hayatınızda kolaylık sağlayan bir alet aslında. Böyle biraz empatik ve biraz böyle duygusal baktığınız zaman olaya gerçekten büyük bir icat olduğunu anlayabiliyorsunuz dostlar. Şu an şarjınız bitse mesela şarj aletinize taktığınız zamanki o on dakikalık sürede acaba bu beni aradı mı? Acaba şuna mesaj atmam gerekiyor mu? Acaba şu iş çözüldü mü? Şu iş çözülmedi mi diye böyle sanki bin bir türlü senaryo geçiyor değil mi aklımızdan? E kırk sene öncesine bak. kırk sene öncesinde mesaj yoktu, bir şey yoktu. E yüz sene öncesine bak. Elektrik yoktu. Adamlar mumda oturuyordu. E Graham Bell'i düşün. Graham Bell telefonu buldu. E adam nasıl bir ortamda buldu acaba? E çok garip. Gerçekten çok garip. Böyle kısa kısa size bilgi vermek istedim dostlar. Cep telefonunun da bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bulunduğunun, bir kilo yüz gram olduğunun ve yirmi üç santimetre boyunda bir telefon olduğunu sizin de aklınızda kalmasını istedim dostlar. Radyo frekanslarında çalışıyor. Uydu telefonları da var. Uydu üzerinden bağlantı kurularak da çalışılabiliyor. Eski Motorola'ları biliyorsunuz zaten. Eskiden telefonlar, cep telefonları özellikle çok sağlam telefonlardı. Hani üçüncü, dördüncü katta atalım da bir şey olmaz, takoz olarak arabada kullanalım diye hatta böyle esprileri de geçen. Ama şu an mesela bizim kullandığımız akıllı telefonlara baktığımızda dostlar çok narin telefonlar. Yavaş yavaş bu narinlikte ilerlemeye başlıyor teknolojiyle birlikte. İlerleyen süreçlerde bakalım başka ne icatlar çıkacak, bunu hep beraber göreceğiz ve inceleyeceğiz dostlar. Umarım aklınızda kalmıştır. Böyle kısa bir cep telefonu belgeseli de çekmek istedim. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz dostlarım. Eğitim Masası ailesi. Bir dahaki video gelene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.